Kızınızı ya da oğlunuzu evlendireceğiniz zaman adaya ilk sormanız gereken şeyin namaz olduğunu unutmayın. Evladım namaz kılıyor musun? Sor bu soruyu. Malını, mülkünü, her şeyini, maaşını hesap etmeden önce bu kişi Müslüman mı? Bu adamın Müslüman olduğunun en güzel göstergesi namazını kılıp kılmamasıdır. Böyle bir hafız kız kardeşimize, bacımıza birisi talip olmuş. Anlaşmışlar okulda. Gelir damat bey ailesiyle birlikte kızı istemeye. Kızın babası sorar, evladım işin var mı? Var efendim, memur oldum. Maaşın nasıl, evin var mı, araban var mı? Her şey tam. Tamam der, bu iş oldu. Aradan bir müddet zaman geçmiş. Gelin hanım ağlayarak annesine geliyor. Bir hafta sonra. Bir huzursuzluk var. Kızım ne oldu? Siz daha yeni evlisiniz. Böyle olmayın, yapmayın, etmeyin falan. Ya anne anlatamayacağım bir durum var ortada. Nedir kızım söyle. Anne benim eşim beraberlikten sonra duş almıyor. Cenabet geziyor. Yıkılır kadıncağız, ne yapacak? Evladım niye böyle yapıyorsun deme şansı yok. Olay babaya intikal eder. Baba damadı çağırır. Sert, kızgın adam yani sen ne yapıyorsun benim hafız kızımla evlenmişsin, pis pis geziyorsun diye fırça atacak adama. Evladım der, nasıl gidiyor yuvanız? Gayet iyi diyor. Kızın ne isterse bir eli yağda, bir eli balda. Ama kızım öyle anlatmıyor evladım. Ne diyor efendim? Sen böyle böyle yıkanmıyor musun? Babalık diyor bak, alanıma girme. Sen bana evleneceğim zaman kızını talip olduğumda neyi sordun? Maaşımı sordun. Neyi sordun? İşimi, görevimi vesaire bunları sordun. Sen bana namaz kılıyor musun diye sormadın. Şimdi niye soruyorsun bu soruyu? Sana ne ya, ben abdest alırım almam, seni ilgilendirmez bu. Senin benden istediklerini yerine getiriyor muyum? Getiriyorum. Gerisine karışamazsın der. İşte bir Müslüman ailene birisi girecek, yeni bir ailen olacak. İlk soracağımız şey Müslümanlar olarak namazı olmalıdır. Evladım namazın var mı, namaz kılıyor musun? O anda işi olmayabilir, maaşı iyi olmayabilir, gücü iyi olmayabilir, babası servet sahibi olmayabilir. Ama bunlar her bireri zamanla yerine gelir, oturur. Ama Müslüman olmayan birine, farklı inanca sahip olan birine asla ve kata ikna edemez.